Zanardi rehabilitasyon kliniğine nakledildi. El bisikleti yarışı sırasında geçen ay kamyonla çarpışarak ağır yaralanan eski Formula bir pilotu ve paralimpik İtalyan sporcu Alex Zanardi, tedavi gördüğü hastaneden taburcu edilerek sinir hastalıkları rehabilitasyon kliniğine kaldırıldı. İtalyan basınında yer alan haberlerde bir aydır Siena'daki Santa Maria alle Scotte Hastanesi'nde tedavi gören elli üç yaşındaki sporcunun taburcu edilerek sinir hastalıkları rehabilitasyon kliniğine nakledildiği kaydedildi. Uyutulmasına ara verilmesinin ardından kalp solunum ve metabolik değerlerinin normal seyrettiği gözlenen Zanardi'nin ayrıca genel klinik koşullarının stabil olması ve de nörolojik durumunun izin vermesi neticesinde taburcu edildiği belirtildi. Eski F bir pilotu olan Zanardi, on dokuz Haziran'da Toskana bölgesindeki Siena kenti yakınlarında bir karayolunda arkadaşlarıyla birlikte yer aldığı el bisikleti yarışı sırasında kamyonla çarpışarak ağır yaralanmıştı. Kazanın ardından helikopterle Siena'daki Santa Maria alle Scotte Hastanesi'ne kaldırılan Zanardi burada bir dizi operasyon geçirmişti.